Koyu renkli dişler gülüşümüzün estetik olarak algılanmamasının en büyük sebeplerinden biridir. Bunun aksine dişlerimizin beyaz ve aydınlık olması insanlık tarihinin başından beri sağlığın işaretidir. Dolayısıyla bleaching yani diş beyazlatma metotları günümüzde sıklıkla kullandığımız uygulamalardan biridir. Dişlerdeki şekil bozukluklarının giderilmesinde ise birçok metot kullanabiliriz. Bu kişinin mesleğine ve isteklerine göre değişebilir ancak ilk tercih ettiğimiz çapraşıklık tedavisi ortodontik yöntemlerdir. Bunu tercih etmeyen veya bunun için uygun bir meslek yapmayan hastalarda kompozit veya porselen lamina uygulamaları diş şekillerinin düzeltilmesinde sıklıkla kullandığımız bir metot. Gerektiğinde porselen kaplamalar da bu konuda bize yardımcı oluyor. Zirkonyum ya da alümina destekli tam seramik porselenler malzeme özellikleri nedeniyle estetik olarak harika işler çıkarmamızı sağlıyorlar.